Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yılbaşı almaya gidiyoruz ve sizlerle yapacağız. Arkadaşlar, şimdi çıktık. Taksideyiz. Arkadaşlar, biz şimdi geldik evine. Evi çok güzel. Zengin. Yani ablam da burada. Manzarası çok güzel.
Gösterelim. Böyle.
Evet. Arkadaşlar, biz şimdi gidiyoruz. Arabadayız.
Anne.
Arkadaşlar, biz şimdi geldik Walmart'a. Orada da şey ağacı var, çam ağacı. Arkadaşlar, biz şimdi içine girdik. Şöyle gösteriyorum. Şöyle. Bütün herkes.
Excuse me. Where's the Christmas tree?
Çok heyecanlıyım.
Bu da anne, bu da elinde telefon, benim de elimde telefon.
Dostlar, şu anda aldık burada.
Ay.
Ablam şu anda taşımaya çalışıyor. Kargo gibi anasını satayım. Vay, bunu çok istiyordum. Bir de şöyle ışık aldık. Şöyle. Yani böyle aldık. Ama evde zaten var diğerleri. O yüzden çok fazla bir şey almadık. 3 tane aldık. Burada benim en sevdiğim çikolatalar var. Ama en sevdiğim. Arkadaşlar, benim istediğim çikolatayı aldı annem. Şey, ağacı da aldık. Şu anda götürüyoruz. Çok merak ediyorum.
Nereye gidiyorsunuz? Ağaç aldık. Kocaman ağaç.
Onun evine gidiyoruz. Sonra şey, çünkü bizim çantalarımız orada. Ama sonra bizim eve gidip ağacı yapıyoruz.
O dans böyle değil kardeşim.
Selam dostlar, benim ismim Deniz. Ben 7 yaşqa girdim. Ben ikinci yıllıkta okuyum. Ben sizlerge ana tilim şiirini okuyayım. Ana tilim, ey ana tilim, anamdan tili kuzeysen bile elim bağını. Ey ana tilim, berdin köp bilim, sen bilen meşhur, berdin köp bilim, sen sende icra aklı bulukum. Ey ana tilim, Uygur'un tili, sen bilen meşhur Mahmut Kaşgari. Ey ana tilim, millet uğuru, sen bilen aşağı dile huzur rahmet.